Arkadaşlar, yiyen içen var mı bilmiyorum ama Burger King, Popeyes, Pizza Hut, işte ne bileyim abi işte McDonald's falan. Bunlardan kesinlikle yemeyin. Çok pis gerçekten. Hani mecazi bir tabir kullanacağım. Doğru değil ama temiz domuz eti yemek bunlardan temiz olduğu iddia edilen tavuğu mavuğu yemekten daha iyi. Bak net söylüyorum. Bu kadar pis şartlarda üretiliyor ki. Hani o yüzden hani böyle Amerika'nın yerel restoranlarını falan seçmeniz daha iyi. Tamam bunlarda da sorunlar vardır ama bunlar daha anlayışlı en azından. Diyorsunuz ki ya ben domuz yemiyorum. İşte şöyle yapar mısınız falan. Sana özel bir şey çıkartıyorlar. Domuz eti de kızartmıyor işte. Domuz eti yağ kullanmamış. Seni saygı duyuyor yani adam. Ama şunlar işte şu şerefsizler işte görüyorsunuz adını. Bunlar abi çok tehlikeli ya. Yani yemeyin yani, o kadar. Biz neredeyiz arkadaşlar? Amarillo, Texas'tayız. Welcome TA dediği Travel Truck Service. Girelim bakalım. Buradan tabii içeri gireceğiz. Sonra diğer tarafa geçeceğiz. Burada bizi geldik, hemen bizi ayı karşıladı. Şöyle tahtayı yontmuşlar, güzel ayı yapmışlar. Bu siyah ayı burada Güneybatı eyaletlerinin şeyidir. Evet, içerisi böyle. Güneybatı eyaletlerinde bu siyah ayı her zaman olur yani. Evet. Görüyorsun arkadaşım. Alışveriş şeyleri burada falan vesaire. Ya bakalım. İşte ne yapacağım? Bir de çocuklar için puzzle yapmışlar falan. Biz restoranımıza gidelim yani. Burada kendi işimize bakalım. Evet. İki girişi vardı. Ben buradan gireceğim. Buradan girelim bakalım. Bize yer gösterecekler. Oraya oturacağız. Evet. İşte geldik. Ben şurada oturacağım arkadaşlar. Dilersen masada da oturabiliyorum. Bir bakayım ama nerede ne var ne yok. Evet. Böyle gelip sıra bekliyoruz işte. Bak burada kasino şeyi varmış ya. Ne var bakalım. Bakıyorsun müzik çalıyor. Bu eski ya bak. Neler var neler. Filmlerde görüldük, şimdi filmin içinde olduk yani. Bak şurada içeride. Şimdi oradan biri çıksın. Ben gelip şuraya oturacağım zaten. Bak burada görüyor musun? Coffee 5 cent demiş. 5 dolar. Fayda kafe. Evet. Evet. Orange juice içeceğiz bakalım. Gördüğünüz gibi orada şey yok. Alkol yok. Alkolsüz dediğim gibi söylemiştim. Şimdi burada kendi tarihinden bahsetmiş. İşte buradaki aktiviteler falan filan. Menü bu şekilde. Gazete gibi yapmış adam. Bizim favori bu 3 yumurta. İşte burada bir vegetarian omelet. İçinde ne var? Şu var.